Arkadaşlar merhaba, bugün sıfırdan ilk defa Brawl Stars'a başlıyoruz ve bu hesap sizin gözünüzün önünde büyüyecek.
Allah Allah.
Yani sıfırdan başlıyoruz. Küçük SeeOk serisinde olduğu gibi. Bu kanala pazartesi, çarşamba, cuma günleri video gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Ve bu hesabımızı geliştireceğimiz için de ben pasör aldım. 10 dolar falan verdim. Şu an zaten ekranda gözüküyor. Ve onun dışında sadece hesabımızın adını SeeOk koydum. Hatta o anlar sizin ekranınıza gelir şu an. Ekranda adını buraya yaz diyor. Tabii ki de SeeOk yazacağız. Yani SeeOk ismini galiba alabiliyorum. Başkası almamış. Evet. Evet, şimdi pasörü aldığımıza göre neler gelmiş? Bir sürü hediyeler gelmiş. Hesabımızı geliştirmeye başlayalım. Nita çıkmış mesela. Aa, bunu biliyorum. Bu Lucky Drop değil mi? Lucky Drop vardı Clash Royale'de, ona benzetmişler. Gerçi bu Clash Royale buradan geldi. Doğru. Güzel bir şey çıkmadı ya. Bize karakter çıkması lazım arkadaşlar. Daha çok başındayız. Ve bu güzel hissettiriyor daha her şeyin başında olmak. Bir sürü karakter varmış burada. Mesela bunları hemen açamıyoruz. Taş yatırmam lazım. El Primo. Bunu açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Durun arkadaşlar, zamanla hepsinin sırası gelecek. Şurada bir ünlem var. Gelen kutusuna hediye mi var? Büyücü Barley. Bu karakter bende yok daha. Biliyorum Barley falan da. Güzel, devam. Verdi herhalde bana karakter. Evet, sonunda Barley'miz de var. Şu an iki karakterimiz var. Her şeyin daha başındayız arkadaşlar. Bunları geliştirelim. Shelly zaten hani böyle çok kült, yani çok sabit bir karakter. Oyunun başından beri çok aktif oynanıyor. Yakın menzil kartına <laughs> benzetiyorum ben Shelly'yi mesela. Şunu da geliştirelim madem. Bizim herhalde bayağı bir geliştirme yapmamız lazım. Dükkanda bir şeyler varmış. 100 tane. Bu ne mesela? Kredi. Aa, karakterlere basabiliyoruz. Bayağı indirimler falan var. Dur, burada bayağı şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Hatta en önemlisi SeeOk kodunu yazmak. <laughs> Evet, tamam. Burada bile yazabiliyoruz SeeOk kodunu. Bayağı güzel bir şey. Evet, şimdi bu Brawl Pass denen yerde ilerlemek için, ödülleri toplamak için birazcık maç atmamız lazımmış. İlk maçımızı atalım arkadaşlar. Şu Shelly'yi alalım bakalım. Bu arada ben bence iyi oynuyorum yani. Şimdi övünmek gibi olmasın da Brawl Stars'ı daha önce oynamıştım ve ben böyle oyunlara strateji gözüyle bakmayı sevdiğim için bence iyi oynayacağız. Evet, ilk maçımız şu an tarihi bir an. Dikkatli oynayalım. Brawl Pass'ta ilerlemek için hesabımızı geliştirmemiz lazım. Daha her şeyin başındayız. Karakterleri açmamız lazım. O yüzden bol bol maç kazanmamız lazım. Şöyle taşları toplayalım. Duvarlar olan kısma gidiyorum çünkü Shelly yakın menzil kartı, mini Pekka gibi bir şey yani. Yakından çok fena vuruyor, uzaktan hiç vurmuyor neredeyse.
Efendim?
Özlemişim ya. Brawl Stars böyle stres atabileceğiniz güzel bir oyun hakikaten. İyi de yönetiyorlar. Taşı toplayalım. Bunlar bot falan mı? Olabilir. Gerçi bot olunca altında bot diye yazıyordu girişte. Şurada saklanıyor sanki, ben onu görmüyorum. Bak şimdi. Bu adam AFK falan. Şu an 6 taşız mesela. İlk maçımızı kazanacağız arkadaşlar. Daha önce bir maç yaptım ama beni otomatik zorla oynattı. <laughs> O yüzden bir şey demiyorum. Evet, orada bir dövüş var, onu alabiliriz bence. Brock. Bak isimleri falan da biliyorum. Hop. Yakın menzilden mahvettik. Eyvah, El Primo. Gel bakalım, gel Mega Şövalye. <laughs> Hop, bu kadar basit arkadaşlar. İlk maç kaybet. Evet, Shelly kostümü gelmiş bize bedavadan. Herhalde bu değersiz bir şey. <laughs> Böyle bedava verdiklerine göre ama güzel gözüküyor. Şimdi seç diyelim. Güzel, artık kostümümüz de var bir tane. İlk kostümümüz bu oldu. 160 tane kredi. O zaman bir kart geliştirebiliriz. Savaş topu. Savaş topunu seviyorum ben. Nita geldi. Tamam. Üçüncü karakterimiz geldi arkadaşlar. Hesabımız çok hızlı gelişiyor. Yeni Ender Savaşçı açılıyor. El Primo geldi. Ya ben şimdi isim vermeyeyim. Mağaza ismi vermeyeyim de bir tane 3 harfli bir mağazada El Primo mısır gevreği gördüm. Dedim ne alaka yani. Böyle pası etkinleştirmemişiz bu arada. Onu bir etkinleştirelim. Etkinleştir dedim. Oy, bizim ödüllerimiz şimdi geldi. Ben de diyorum pastörü açtım, ödül nerede arkadaşlar? O zaman ödüllerimizi açalım. Hazır mısınız? 1000 tane mücevher. Anladım. Oyuncu rozeti. Tamam. İfade gibi bir şey bu. Oy. Bir şey diyeceğim. Bu normal değil bu arada. Ya bu kadar hızlı çıkması normal değil galiba. Dur, biz çok şanslı başladık. Hadi. Hadi canım. Vay be. Hiç görmediğim bir karakter ama öğreneceğim onunla. Oh, bayağı bir şeyler varmış ya. Yine mi El Primo çıktı? Vardı zaten bu.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Hah, geliyor bir tane daha. Arkadaşlar hesap inanılmaz gelişiyor. Jesse, bunu biliyorum. Bu iyi karakter. Gel gel. Ah be. Yine bir efsanevi çıksaydı. Çok keyifli. Şunu açmak için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. 1000. 1000 tamam. Rozet gel. Ah, hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bize karakter lazım şu an. Elmas çıksın bol bol. Ben para yatırırım arkadaşlar. Bu oyuna para yatırırım. Gel gel. Ah be. Gerçi bir kere efsanevi çıkarttığımız için herhalde bir daha çıkmıyor. <laughs> Uf, 1500. Bayağı iyi şeyler çıktı bu arada. Ben biraz rastgele tıklıyorum gibi ama hızlı hızlı açıyoruz arkadaşlar. Gel gel gel. Ah be. Hesabımız bayağı gelişecek. Gel. Biraz şimdi şanssız. Bütün şansımızı başta kullandık herhalde. Bu arada benim bilmediğim ve yapmam gereken bir şey varsa bana söyleyin. Bu ne? Jesse tekrar geldi. O zaman bir tane daha verecek. Değil mi? Evet. Ne geliyor bakalım? Poco. Poco Loco. Ben bunu biliyorum, tamam. Destansı.
Hay anasını satayım.
Ya. 1000 altın, 1000 altın daha. Uf, altınlar çok önemliymiş bu oyunda. Öyle duydum yani. Hadi ne olursun. Karakter ver, karakter. Aha. Rosa değil mi bu? Biliyorum ha. Arkadaşlar Brawl Stars Pro'su olacağız galiba. Bir tane daha geldi. Tamam. Aynısından verdiği için başka veriyor değil mi? Tamam. Güzel. Ne geliyor, ne geliyor? Jackie. İlk defa duydum. Neyse, daha ilerlememiz lazımmış bizim arkadaşlar. İsterseniz bir karakterlere bakalım. İnanılmaz geliştirdik hesabı şu anda. Geliştirmeleri yapalım. Ben güçlü karakterleri çok bilmem. Ama şu destansıyı mesela geliştirelim. Bas. Bas.
Veya kullanacağımız kartları geliştirelim. Karakterleri. Mesela ben Shelly'yi kullanırım arkadaşlar. Shelly'yi şöyle güzelce basalım. Basalım da basalım. Max'a yakın olur herhalde. Aksesuar açıldı. Bunları biliyorum. Tamam. Bir tane Max karakterimiz olsun ya. Çok çok para verdik ya bunlara. Ama şimdi Shelly güzel karakter olduğu için bütün her şeyimi ona veriyorum. Piper falan çıksa mesela güzel olurdu. Neymiş bu? Adım hızlandırıcı. Şimdi altınlarımızı bir saklayalım. Bir pintilik yapacağım çünkü daha boşu boşuna harcamak istemiyorum. Bu ne? Hız süper. Ender eşya. Çalının içindeyken boş iş. Sağlığı 150 daha hızlı olur. Bu olabilir. Sağlığı 150 altında güzel. %15 hasarı arttırır. Bence bu kritik yerlerde hayat kurtarır. Bunu aldık, güzel. Başka bir şey almaya gerek var mı? Bundan altın vermeyin. Biraz pintilik yapacağım dediğim gibi. 9 seviye Shelly'miz var arkadaşlar. Seviyesi şu an çok iyi Shelly'nin. Dükkanda bedava şeyler varmış. Onları da bir alalım isterseniz. Evet, 150 bedava. Tamam. Onun dışında savaşları daha da geliştirmiyorum. Şu an için ellemiyorum. Oynayalım bakalım. Savaş topu değil de hesaplaşma oynayalım. Hatta çift oynayalım. Belki takım arkadaşına. Takım arkadaşı beni taşır veya ben taşırım, bilmiyorum. Belki birisini isterseniz bu arada kiminle video çekmemi isterseniz Brawl Stars'da takım olmak için yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Takım arkadaşım da Shelly. İki tane Shelly ne yapacağız bilmiyorum. Gel bakalım. Şimdi bizim güç toplamamız var. Bizimkisi AFK galiba, evet. İlk gücümüzü topladık. Ben kaybetmem arkadaşlar. Kaybetmem yani. En azından bu kupalarda kaybetmemeliyiz. Taktiksel olarak duvarlı olan yerlerden ilerliyorum. Bizim takım arkadaşı ne yapıyor şu an? Galiba tek başıma savaşacağım herkese karşı. Bak Jesse var, onu dojlamamız lazım. Benim arkadaşım nerede? Heh, yaşıyormuş. Oh, taşları toplayayım şimdi, arkadaşın doğmasını bekleyip de taşları toplayabilirdim ama arkadaş öldü herhalde, gelmiyor bir daha. Orada El Primo'yu yakın menzilden öldürebiliriz yine. Aa, geldi. Adamlarda da Shelly var. Eyvah eyvah. Bizimkini kıstırdılar. Oh. Dedim arkadaşlar ilk maçtan kaybetmeyiz. Ben hiçbir videomda maç kaybetmek istemiyorum. İnsanlık hali kaybedebiliriz ama güzel oynadık yani. Bunu ben ilk defa oynamak istiyorum hayatımda. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Belki gülersiniz bana bu ne yapıyor falan diye. Bir bakacağım. Geliştirmeyeceğim fazla. Oynayalım bakalım. Muhtemelen kaybedeceğim. İlk defa kaybediyorum. Önümüzdeki videoda artık hesabımızı daha da geliştiririz. Böyle pastoralde ilerlemiş oluruz. Kartlar açarız. Bütün elmasımı falan altınlarımı Shelly'e basmak bilmiyorum garip geldi ama ilerleyen zamanlarda bence daha iyi karakterler de açarız. Bu güzelmiş ha. Duvarın içinden vuruyor mu? Duvarı geçmiyor ama sağlam karakter. Bizim Poco Loco var. Poco Loco bana can basar. Güzel. Güzel. Üzerime geliyorlar Poco Loco. Özelliği ne yapıyor ultisi? Ne yaptığını görmedim ama şu an güzel şeyler oluyor. <laughs> Poco Loco tek gidiyor. Yaklaştırmıyoruz. Uzak menzil savaşçısıyız biz. Kendini fazla yaklaştırmayalım. Takım arkadaşım öldü. Tamam.
Ölmek istemiyorum. Aa, yavaşlattı rakibi. Şimdi çözdüm ben olayı. Oh, kazandık. Bir an kaybedeceğiz zannettim ama tamam. Ben harbi iyi oynuyormuşum arkadaşlar galiba. Ya da böyle çok başlarda olduğumuz için de rakipler kötü oynuyor olabilir. Evet, kazanma serimiz var. O zaman son ödüllerimizi açalım. Ve ilk videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hesabımız cidden gelişti yani, ben beğendim. Hatta şurada dur. Şuradaki ödülleri de alalım. 500 altın. Tamam. Hangi karakter iyi? Hangisini geliştirelim? Dediğim gibi yorumları bekliyorum. Altınımız hala çok fazla var. Şu mücevherler açabiliyoruz galiba. Mücevherler şunlar ne işe yarıyor ya? Parlak, parlak şeyler. Kostüm, rozet, profil simgeleri. Ha, işimizi görmüyor bizim yani. Neyse, şurada güzel karakterler harbi var bu arada. 47 taşı aç falan. Mesela ben Leon şu karakterin çok iyi olduğunu biliyorum. Bunu açmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi para yatırıp da açabiliriz. Taşların fiyatları nasıl? Onunla bakmak istiyorum. Çok bakmadım ona. Bakalım, elmas fırsatı varmış. 40 liraya 90 uygun. O zaman ben 120 liraya Leon açabilir miyim? Yani çok pahalıydı Leon. Tamam, 90 tane taş aldım arkadaşlar. Yani güzel fırsatmış. Bir daha alabiliyorsam bir daha alırım bu arada. Tamam. O zaman arkadaşlar ilk bölümümüzde böyle olsun. Böyle güzel bir karakteri önümüzdeki bölümlerde açalım. Onu da iyice geliştirelim artık, ne kadar para yatırmamız gerekiyorsa yatıralım. Ve Brawl Stars serimizde böyle devam etsin arkadaşlar. Evet, o zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.